Arkadaşlar merhaba, Kültür Sepeti'nde ikinci güncel deneme ile karşınızdayız. İlk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Everest'e tırmanan ilk Türk dağcıdır? Arkadaşlar Everest'e tırmanan ilk Türk dağcı unvanına sahip olan kişi, aynı zamanda bu anlamda kitapları da olan Nasuh Mahruki. Nasuh Mahruki yani B şıkkı arkadaşlar. Doğru yanıtımız Everest'te tırmanan ilk Türk dağcı unvanına sahip kişi Nasuh Mahruki. Mesela burada A şıkkında Ahmettin Carlak var ya. Bu arkadaşlar Kuzey Irak'tan Kerküklüymüş. Kurtuluş Savaşı'nda savaşmış ve İstiklal Madalyası almış. Daha sonra Manisa'ya yerleşmiş. Manisa'da Spil Dağı Milli Parkı vardır. Spil Dağı'nı ağaçlandırmış. Binlerce ağaç dikmiş. Ve daha sonraki yıllarda arkadaşlar bu Tarzan filmi çıktığında Manisalı Tarzan ismini, lakabını almış bir kişi. İskender Iğdır arkadaşlar Ağrı Dağı'nda vefat etmiş olan, bir tırmanış sırasında vefat etmiş olan bir dağcı. Uğur Uluocak yine bir dağcı. Tunç Fındık da Nasuh Mahruki ile de tırmanışlar yapan bir dağcı. Ama Everest'te dünyanın zirvesine, dünyanın tepesine, Himalaya dağlarının tepe noktası olan Everest'te tırmanan ilk Türk dağcı Nasuh Mahruki olarak bileceğiz. Hatta bu anlamda arkadaşlar Nasuh Mahruki'nin kitapları da var. Bir dağcının güncesi diye, Everest'te tırmanan ilk Türk diye böyle kitapları da mevcut. Bir ara Akut'un da başkanlığını yapmıştı. Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuz 2022 Akdeniz Oyunları. 19. Akdeniz Oyunları diye geçiyor. 2022 Akdeniz Oyunları hangi ülkede yapıldı? Hangi Akdeniz ülkesinde yapıldı arkadaşlar? Arkadaşlar Cezayir'in Oran şehri. Cezayir'in Oran şehri 2022 Akdeniz Oyunları'nın yapıldığı şehir oldu. Dolayısıyla 2022 Akdeniz Oyunları yanıtımız Adana oldu. Cezayir'de yapılmıştır diye bilelim. Hatta Türkiye'de pek çok sporcuyla bu Cezayir'in Oran şehrinde yapılan 19. Akdeniz Oyunları yani 2022 yılı Akdeniz Oyunları'na katıldı arkadaşlar diye bilelim. Üçüncü sorumuz edebiyattan bir soru arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka okumuşsunuzdur bu yazarı. Çünkü çok iyi bir yazar. Kalemi çok güçlü bir yazar. Afrikalı Leo, Semerkant, Doğu'nun Limanları, Tanios Kayası gibi eserleriyle bilinen. Hatta pek çok eseri var. Orta Doğulu yazar, Lübnanlı bir yazar arkadaşlar. Kimdir diye sorduk. Cengiz Aytmatov'u biliyorsunuz Orta Asyalı. Onun da pek çok eseri var, yine güzel bir yazar. Paulo Coelho'yu biliyorsunuz zaten Brezilya'da arkadaşlar. Hatta bu Mete Gazoz'u ithafen okçulukla ilgili bir kitabı vardı sanırım. Arkadaşlar bu yazar, bahsettiğimiz yazar ise Amin Maalouf. Amin Maalouf Orta Doğulu bir yazardır. Çok iyi tasvirleri vardır. Kitaplarını tavsiye ederim okumayanlara arkadaşlar. Özellikle Doğu'nun Limanları kitabını okumuştum ben. Çok çok güzel. Yani Orta Doğu'yu çok iyi anlatan bir yazardır. Amin Maalouf, Semerkant'ı çoğu arkadaşımız okumuştur. Semerkant, Doğu'nun Limanları, Afrikalı Leon, pek çok böyle kitap var arkadaşlar. Amin Maalouf'un bilmekte fayda var.
Dördüncü sorumuz resimden. Resim sanatında arkadaşlar toplumsal gerçekçi sanat akımının öncülerinden olan ve Üç Güzeller eseriyle bilinen ünlü Türk ressam aşağıdakilerden hangisidir dedik. Bakın İbrahim Çallı önemli bir ressam. Osman Hamdi Bey, hatta Kaplumbağa Terbiyecisi vardı. Önemli bir ressam. Fikret Mualla, Abidin Dino yine önemli ressamlar. Ama Üç Güzeller tablosu arkadaşlar Nuri İyem'e ait bir tablo. Dolayısıyla yanıtımız ne olacak? C şıkkı olacak arkadaşlar. Hatta bir sonraki sayfada bu tablodan bir görüntü de var. Üç Güzeller tablosu toplumsal gerçekçi sanat akımının öncülerinden Nuri İyem'e ait diye arkadaşlar bileceğiz. Geldik 5. sorumuza. Arkadaşlar Türkiye'de bu yatırım planlamaları yapılıyor ya, yıllık bir bütçe ayrılıyor. Şuna şu kadar yatırım, şuna yüzde şu kadar, şuna yüzde şu kadar yapalım diyoruz ya. Şimdi devletin bu 2021 yılı o 12 ay sürecince en çok yatırım planladığı, yatırım yaptığı sektör aşağıdakilerden hangisi olmuştur diye sorduk. Arkadaşlar enerji sektörü mü, ulaştırma haberleşme mi, eğitim mi, turizm mi, sağlık ve teknolojik araştırma mı? 2021 yatırım programına göre en çok yatırım yapılan, planlanan ve yapılan sektör aşağıdakilerden hangisidir? Ulaştırma ve haberleşmedir. Zaten yol yapımından, köprü yapımından arkadaşlar bunu çıkarabiliriz aslında, anlayabiliriz. Ulaştırma, haberleşme 2021 yatırım bütçesinde en çok yatırım planlanan sektördür diye aklımızın bir köşesinde kalsın. Son soru coğrafyadan arkadaşlar. Son sorumuzda şunu sorduk. Biliyorsunuz Türkiye'de 750 bin nüfus sınırını geçen illerimiz büyükşehir ilan ediliyor. 2012'de bir büyükşehir yasası değişikliği oldu. 2012'den önce de büyükşehirlerimiz vardı ama 2012'de bir büyükşehir yasası değişikliği oldu ve yeni büyükşehirlere mi ilan edildi hem de var olan büyükşehirlerinde köyleri mahalle yapıldı. O yüzden size coğrafyada da şöyle sorarsa, aşağıdakilerden hangisinde kır nüfusundan bahsedilemez? Hemen bir büyük şehir seçin. 30 büyük şehrimizden birini seçin. Biliyorsunuz sonuncusu Ordu. Bu en az 750 bin nüfus şartını Muğla karşılıyor. Van karşılıyor. Mardin karşılıyor. Mersin karşılıyor. Edirne karşılamıyor arkadaşlar. Edirne büyük şehir değil. Muğla büyükşehir, Van büyükşehir, Mardin büyükşehir ve Mersin büyükşehir ama Edirne büyükşehir değil. Dolayısıyla yanıtımız Denizli olur, Edirne olur. Şöyle büyük şehirlerimizi bir gözden geçirelim derken arkadaşlar şurada bir yanlışlık var. Buradaki Afyon büyükşehir değil. Bunu hemen karalıyoruz. Şöyle aynı renk büyükşehir olmayanların rengine boyuyorum. Ve tek tek büyük şehirlerimizden bir bahsedelim. Arkadaşlar son büyük şehrimiz biliyorsunuz neresi? Son büyük şehrimiz Ordu. Değil mi? Ordu son büyük şehrimiz diyebiliyoruz. Son ilimiz Düzce, 81 plaka. Son büyük şehrimiz Ordu. Karadeniz'de Ordu, Trabzon ve Samsun. En çok nüfus da Samsun'da, Karadeniz'de. Samsun var. Marmara'da zaten İstanbul var, Kocaeli var, Sakarya var. Güney Marmara'da Bursa, Balıkesir büyükşehir. Trakya'da İstanbul hariç tek büyükşehir Tekirdağ mesela. Ege'de çok büyük şehir var arkadaşlar. İzmir, Manisa, Aydın, Denizli, Muğla. Akdeniz'de Antalya, Mersin, Adana, Hatay büyükşehir. Artı Maraş, Kahramanmaraş büyükşehir. Sonra arkadaşlar İç Anadolu'da Konya, Ankara zaten büyükşehir, Eskişehir ve Kayseri var. Doğu Anadolu'nun bakın hatta bunlar şöyle de sorulabilir. Şimdi kentleri coğrafyada anlatırken dünyanın tamamında tanınana küresel kent diyoruz. İstanbul küresel mesela. Kendi bölgesine bilinene bölgesel, daha küçük kente yöresel diyoruz. Bunlar aynı zamanda bölgesel kentlerdir. Mesela Doğu Anadolu'nun 3 tane bölgesel kenti vardır. Erzurum, Van ve Malatya. Diğer illere göre biraz daha ön plandadır. Güneydoğu'nun arkadaşlar büyükşehri Gaziantep, Şanlıurfa ki en çok nüfus Şanlıurfa'dadır Güneydoğu'da. Sonra Diyarbakır ve Mardin arkadaşlar büyük şehirdir. Büyük şehirde ne demiştik? Şartı neydi? En az 750 bin nüfus. 750 bin nüfus olacak. En az. Bunun üstü olabilir tabii. Büyük şehrin şartını böyle biliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki denememizde görüşmek dileğiyle. Esen kalın.